2024-2025 eğitim ve öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala ilkokul, ortaokul ve lise gruplarında formalar satışa hazırlandı. Fiyatlar ise geçen seneye oranla %25 artmış durumda.
Kayserimizin yaklaşık 400 tane okuluna hizmet veriyoruz. 8 katlı bir binamız var. Hepsi devlet okulu bunların. Vatandaşımız gördüğümüz üzere heyecanlı bir şekilde çocukların okul kıyafetlerini almaya çalışıyorlar. Bu seneki ilkokul, ortaokul, lise fiyatlarımız geçen seneye oranla çok büyük maliyetler olarak artış sağlamadı. Yani %25 gibi bir artışımız var aşağı yukarı. Bugün bir çocuğu komple giydirsek ilkokulda 1100 liraya falan çıkıyor. Lisede de bu 1300-1400 lira bulabiliyor. Vatandaşımız da baktığı zaman fiyat uygun, heyecan da çok fazla. O yüzden bu sene hareketimiz daha fazla. Enflasyonla yükselmesi nedeniyle biz fiyatları biraz daha kar oranlarımızı düşürerek, vatandaşımızı da düşünerek hizmet vermekteyiz. Vatandaşımız zaten gideceği okulların hepsini bizde olmasa da Kayseri'de yaklaşık 10-12 tane satan yer mevcut. Devlet okulları her yerde bulunabileceği üzere bizde de firmamızda da bulunabiliyor. Üretimimiz yaklaşık %70 kendimize ait bizim. Vatandaşımızı düşünerek ona göre hareket ediyoruz. Şu anda eskisi gibi değil formalarımız. Önceden siyah önlüklerimiz vardı ama şu anda baktığımız zaman çocuklarımızın içini kıpırdatacak kıyafetlerimiz var gördüğümüz üzere. Tişörtlerimiz var, sivitlerimiz var, eşofman altlarımız var. Çocukların seveceği, daha rahat hareket edecekleri kumaşlar tercih ediyoruz. Ve bunların hiçbiri dikkat ettiğimiz en iyi unsurlardan devletimizin de dikkat ettiği kanserojen madde üretmeyen ürünler kullanıyoruz. Durumumuz bu şekilde.